Bu dersimizde modern sonrası yönetim yaklaşımlarından toplam kalite yönetimini, amaçlara göre yönetimi ve dış kaynak kullanımını anlatacağım. Bilimsel anlamda toplam kalite yönetimi doğduğu yer Amerika Birleşik Devletleri olmasına karşın bu uygulama Japonya'da gelişmiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1946 yılında Japonya'da ilk kalite kontrol çalışmaları başlamıştır. Japonya'nın toplam kalite yönetimi sisteminde başarılı olmasındaki en önemli faktör ise Japonların sosyal ve kültürel özelliklerinin toplam kalite yönetiminin doğmasında uygun bir yapıda olmasıdır. Çünkü toplam kalite yönetimi insan faktörünü ön planda tutmakta ve sistem içerisindeki tüm bireylerin katılımını esas almaktadır. Son yıllarda kalite olgusu bir yaklaşım olarak irdelenmekte ve organizasyonun tümünü kapsayan bir strateji haline gelmektedir. Toplam kalite yönetiminin temel felsefesi, müşterinin kalite gereksinimlerini belirleyerek buna hatasız çıktı sağlayarak müşteriyi memnun etmek ve kaliteyi geliştirmekle ilgili sürekli çabalarda bulunmaktır. En önemli özelliği kaliteli ürün ve hizmet sağlamasını birkaç kişinin omzuna bırakmayıp sistemdeki herkesle paylaşmaktır. Toplam kalite yönetiminde istenilen başarı seviyesine ulaşabilmek için uygulanacak kalite programına herkesin katılımının sağlanması gerekmektedir. En alt kademedeki çalışandan en üst düzeydeki yöneticilere, tedarikçilere kadar herkesin hataları önlemek ve kaliteye ulaşmak için çaba göstermesi zorunludur. Toplam kalite yönetiminin hedefi ilk defada doğruyu yapmaktır. Bunun gerçekleşebilmesi için ise sürekli gelişme kapsamında üretim, satış ve satış sonrası hizmetlere devam eder. Ulaşılan kalite seviyesinin korunması ve daha da geliştirilebilmesi için şikayetler beklenmeden yeni ve gelişmiş kalite anlayışının devam etmesi gereklidir. Sürekli gelişme çabaları bu anlayışa, bu arayışa cevap vermek içindir. Toplam kalite yönetiminin 4 tane temel ilkesi vardır. Birincisi müşteri odaklılık. Müşteri odaklılıkta kaliteyi müşteri belirler. Müşteri ihtiyaçlarının sürekli olarak izlenmesi, değerlendirilmesi ve bu ihtiyaçlara cevap verebilecek ürünlerin sunulması şarttır. Müşterilerin teknolojik, ekonomik ve diğer nedenlerden dolayı sürekli değişen istek ve ihtiyaçlarının takip edilmesi, talep edilen kalite, fiyat ve teslim ölçütlerine bağlı olarak bu istek ve ihtiyaçlarının karşılanması toplam kalite yönetiminin temel hedefidir. Toplam kalite yönetiminde İç ve dış müşteri kavramları kullanılır. İç müşteri örgüt içinde çalışan personel, dış müşteri ise örgüt çalışanları dışındaki müşterilerdir. İç müşteri ve dış müşteri tatminleri arasında pek farklılık gözükmez. Dolayısıyla çalışanları müşteri gibi gören bu anlayış üretimi çalışanların ihtiyaçlarına göre ayarlamakta ve bu ürünlerin kalitesi çok yüksek olmaktadır. Dış müşteri taleplerinin bilinmesi de toplam kalite yönetimi için büyük önem taşır. Üst yönetim liderliği ikinci toplam kalite yönetimi ilkesidir. Değişimin önce üst yönetiminden başlaması anlamındadır. Üst yönetim liderliği, iş görenlerin geliştirilmesi, organizasyonların ilerlemesi, performansın artırılması ve stratejilerin belirlenmesi açısından toplam kalite yönetimi anlayışının önemli itici güçlerinden biridir. Yapılması gereken değişiklikler önce üst yönetim kademesinden başlatılmalıdır. Kaizen yani sürekli gelişme, Japonca'da kai değişim, zen ise daha iyi anlamına gelir. Bu iki sözcüğün birleşmesiyle oluşan Kaizen, herkesi kapsayan sürekli iyileştirme anlamında kullanılmaktadır. Kaizen, sürekli gelişme amacını geliştirmek isteyen organizasyonların verimliliklerini ve yeterliliklerini sürekli olarak artırmaları üzerine odaklanmış bir süreçtir. Kalite yönetim sisteminin dinamik gelişimini garanti eder. Ve son temel ilke ise tam katılım. Tam katılım yani kaliteden herkesin sorumlu olduğu düşüncesidir. Tüm personelin işlerini daha iyi yapması ve müşterilerin istek ve beklentilerini karşılayabilmek için karar verme yetkisinin yaygın ve etkin paylaşımı olarak tanımlanabilir. Toplam kalite yönetiminin yararları: kendi pazar ihtiyaçlarını daha etkili, daha sağlıklı bir biçimde yönetebilmek. Ürün ve hizmet kalitesinin ötesinde bu alanlarda en yüksek kalite performansına erişmek. Gerekli gelişmeleri saptamak, performans kriterlerini belirlemek, rakipleri tam ve detaylı olarak anlamak yoluyla etkin bir rekabet stratejisi oluşturmak. Hiç sona ermeyen bir ürün geliştirme stratejisi kapsamında süreçleri sürekli olarak gözden geçirmek. Amaçlara göre yönetim ikinci modern sonrası yönetim yaklaşımlarından bir tanesidir. Bir organizasyonda üst ve astların amaçlarını birlikte belirledikleri, sorumluluk alanları ve ulaşacakları sonuçları birlikte kararlaştırdıkları ve belirli dönemlerde bu amaçların ve sonuçların gerçekleşip gerçekleşmediğini birlikte inceledikleri bir süreçtir.
Amaçlara göre yönetim süreci birbiriyle ilişkisi olan 4 evreden oluşmaktadır. Bu evreler amaçların belirlenmesi, faaliyet planlaması, uygulama ve kendini kontrol, periyodik değerlemeler olmak üzere toplam 4 tanedir. Amaçların belirlenmesi ilk aşamadır. Organizasyonun temel faaliyet alanlarında açık, anlaşılabilir, ölçülebilir ve gerçekleştirilebilir amaçların belirlenmesidir. Burada önemli olan organizasyonun amaçlarının ölçülebilir ve anlaşılabilir olmasıdır. Amaçların belirlenmesi organizasyonun tepe yönetim kademesinde başlar ve bir amaçlar hiyerarşisi şeklinde organizasyonun alt kademelerine kadar iner. Yani önce ana amaçlar, sonra alt amaçlar belirlenir. İkinci aşama faaliyet planlaması aşamasıdır. Faaliyet planlaması stratejik planda ortaya konan ve departman ve kişi düzeyinde amaçların nasıl gerçekleştirileceğini belirlenmesidir. Yani belirlenen amaçlara ulaşmada hangi faaliyetlerin nasıl, nerede, ne zaman ve kim tarafından yapılacağı karara bağlanır. Üçüncü aşama uygulama ve kendini kontrol aşamasıdır. Bu aşamada planlarla amaçlar arasında bir bağ kurulur. Bu aşamada bireylere kendilerini gerçekleştirme, geliştirme imkanları verilmektedir. Bireyler kendi yetenek ve becerilerini gösterme, bireylere kendi yetenek ve becerilerini gösterme imkanı verilerek gerekli tedbirler almaları konusunda, karar alma konusunda imkanlar sağlanır. Kontrol sürecinde eğer sapmalar varsa bunların belirlenmesi ve gerekli tedbirlerle ilgili kararın yine birey tarafından alınması belli bir motivasyonda sağlanmaktadır. Ve son aşama periyodik değerlemeler aşamasıdır. Bu aşamada daha önce saptanmış olan amaçların uygulanmaya konulması sonucu ne derece gerçekleştirildikleri belirli zaman aralıklarında değerlendirmeye alınır. Değerleme sonucu organizasyon içindeki işgörenlerin performanslarını ölçmede ve gerekliyse ödüllendirilmeye gidilmede önemli bir aşamadır. Periyodik değerlemelerde amaçlara doğru gidişin ve performansın bir bütün olarak değerlendirilmesinin yapılması gerekmektedir. Amaçlara göre yönetimin yararları ise hiyerarşik organizasyon yapısına canlılık getirir. Bu canlılık organizasyon mensuplarının organizasyon faaliyetlerine kişisel olarak katılmalarını sağlamakla elde edilir.
Planlama ve kontrol fonksiyonlarını daha işler bir hale getirir. Yöneticilerin kendi kendilerini kontrol edebilmelerini sağlar. Ast ve üstlerin birbirlerinden ne beklediğini açık olarak bildirmelerini sağlar. Yöneticileri planlama yapmaya zorlar. Dış kaynak kullanımı bu dersimizdeki son modern sonrası yönetim yaklaşımı. Bir işletmenin faaliyet alanlarındaki temel yetenekleri üzerinde odaklanması ve diğer tali alanlardaki hizmetleri alanında uzmanlaşmış başka işletmelerden sağlaması olarak tanımlanabilir. İşletmeleri dış kaynak kullanımına iten nedenler nelerdir? Birincisi sermaye yetersizliği. İşletmelerin fon imkanlarının kısıtlı ve uygun olmaması gibi nedenler işletmeleri farklı alternatifleri değerlendirmeye itmektedir. Bilgi birikiminin eksikliği, ürün çeşitliliğinin artmasıyla birlikte ürün bileşenlerinin ve üretim süreçlerinin karmaşıklaşması işletmelerin bilgi birikimi gereksinimlerini de artırmıştır. İşletmeler alanlarında uzman işletmelerin bilgi ve becerilerinden yararlanmayı tercih etmektedir. Esneklik ve hızlı yanıt, üretim hacminin kısıtlı olması ya da değişken talebe hızlı yanıt verilemediği için işletmeler karşılarına çıkan fırsatları değerlendiremeyebilirler. Diğer yönden talebin düşük olduğu dönemlerde işletmeler düşük kapasite ile çalışma sonucu üretim maliyetlerini artırabilmektedirler. Pazar kolaylıkları, pazarlama açısından talebe ulaşabilme sorunu özellikle talebin coğrafi dağılımı konusunda işletmeleri zorlamaktadır. Tüketicilerin geniş bir coğrafyaya dağılması, işletmelerin dağınık bir yapıya yanıt vermesine imkan vermemektedir ya da zorlaştırmaktadır. Özellikle ulaşım konusunda dağıtım gibi pazarlama faaliyetlerini dışarıdan bir işletmeye yönlendirerek tüketicilere daha kolay ve yatırım yapmaksızın işletmeler ulaşabilmektedirler. Varlıkların etkin kullanımı, işletmelerin sahip oldukları kıt kaynakların en yararlı şekilde kullanılması amacıyla bazı fonksiyonlar içeride üretim yerine dışarıdan bir işletmeye aktarılabilmektedir. Dış kaynak kullanımının aşamaları şöyledir. Öncelikle işletme temel yeteneklerini belirlemeli ve dış kaynak kullanımına ihtiyaç duyacağı alanları tanımlamalıdır. Daha sonra uygun tedarikçilerin belirlenmesi gerekir. Tedarikçilerin alternatiflerinin olması önemlidir.
Üçüncü aşamada tedarikçilere uygun tekliflerin hazırlanması ve sunulması aşamasıdır. Sonraki aşamada tedarikçiler arasından en uygun olanın seçimi yapılır. Sonra seçilen tedarikçi ile sözleşme yapılır ve en sonda dış kaynak kullanımının uygun bir etki kullanılabilmesi için uygun bir etkileşim ağı kurularak dış kaynak kullanımı gerçekleştirilebilir. Dış kaynak kullanımının faydaları nelerdir? Öncelikle işletmenin maliyetlerini düşürme ve yeni gelir alanları oluşturmasına imkan sağlar. İşletmelerin finansal kaynaklarında artış görülür. Daha yüksek kaliteli ve etkinlikte ürünler üretilebilir. Fonksiyonel uzmanlaşma sağlanır. İşletme temel yeteneklerine odaklanır. Pazardaki yeni talepleri daha ucuza test etme imkanı sağlar. Dış kaynak kullanımının maalesef sakıncaları da bulunmaktadır. Bir kere daha karmaşık bir iletişim ağı gerekmekte. İşletmeye, işletmenin sistemine yeni aktörler, yeni kişiler, yeni talepler girmesiyle bazı sorunlar ortaya çıkar. Çalışanların ve sendikaların gözünde işletmeye olan güven azalabilir. Dış kaynaktan gelen çalışanların performanslarının izlenmesinde sıkıntılar yaşanabilir. Müşterilerin yabancılaşması gözlenebilir bu durumda. Özellikle hizmet işletmelerinde müşterilerin alışkın olduğu çalışanlar değişince müşterilerde biraz tedirginlik de oluşabilmektedir. Kısa dönemli tasarruf için uzun dönemli anlaşmazlıklardan doğabilecek sorunlar yaşanabilmektedir dış kaynak kullanımında.